Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün beraber Alt F4 oynuyoruz. Ah. Hikaye basit, bilmiyorum. Baldibek'ten gördüm ben de. Alt F4, evet, bir şövalyeli bir civciv macerası falan, bir civciv ve yanına adına kurtarıyor falan filan. Evet, oyun cidden de Alt F4 çektirebilir mi? Şimdi bunu deneyeceğiz. Lan ne oluyor? Unreal Engine'den yapılmış belli ki, çünkü bu zıplama animasyonu ve böyle böyle havli havli gidelim. Mükemmel. Tamamdır. Evet. Tamam. Şurada save var. Alayım ben şu save'i. İyi ki Baldi Bek izleyip de gelmişim. Yoksa altıma sıçabilirim sanırım. Şimdi burayı da rahatça geçelim. Biraz yani speedrun <laughs> yapıyor gibi ama.
Спидран по Майнкрафту, поехали. О, повезло, повезло.
O ne oğlum ya? Ben de şarkı amına. Tamamdır. Tamamdır. Mükemmel. Tamam. Yani sanki hani sıçrasım var da yani tutuyorum şimdi. Hamsi. Oy Karadenizli. Ananı avradını. Oyun kastı bir yer. Save al. Yüzünü al şu save'i. Anneni sikeyim. Ha. Lan. Ne siz bilirsiniz. Şuş. Şuş. Anneni sikeyim. Anneni sikeyim anneni. Niye böyle bir melodi var?
No.
Ananı bokum yani. Hayır, hayır, tamam. Bir daha bok gibi espri yapmayacağım. Hah, tamam. Dur şöyle, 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 şöyle orospu çocuğu. Ah, bir dakika. Ah, tamam, devam edelim. Orospu çocuğu, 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 çocuğu.
Hadi bakayım. Tamam. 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 Tamamdır motherfucker. Şuradan bir inersem lütfen. Heh, tamam. Oğlum hamsi. Oğlum hamsiler acaba nasıl çıkıyor lan, bir gözetleyeceğim. Lan oğlum bunlar direkt spam oluyor. Anne! Lan lan ne oluyor? Sonunda, sonunda hayalim lan bu benim. Orospu çocuğu hayallerimle oynadı. Tamam. Tamam. Mükemmel. Tamam. Bok gibi espri yapanı sikim. Espri yapanı sikim. Öyle de ölmezsin lan.
ماذا تعرف عن التدحرج في العميق عندما عقلك ينمل كأنه في الجليد عندما يتكلم كل الأشخاص؟